Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle evlerle kaydığımız bir oyun oynayacağız. Evlerle. Neyse hemen şuradan alalım. Oh! Başka bir şey. Başka. Şimdi oyun amacı ne? <laughs> İlk sorum. Diyeceğim de neyse. Şuna basarsam. Oha, ev geldi. Şimdi ben bu eve otursam. Şimdi ne olacak? Gayet normal gibi şu anda yani. Evlerle kaydığımız bir oyun dedik de. Yani şu anda gayet normal bence bak. Ben Survivors otur alır Survivor. Abi ne Survivor'sı? Ben anlayamadım. Tövbe. Ne oluyor lan? Oğlum sıkışmışız. Hı. Neyse bir şey olmaz. Şu anda gayet normal gibi yani. Oyun neden evlerde kaydığımız demiş ki şu anda hiç kaymıyoruz. Oğlum oyunu bozma. Ya oyuna daha yeni girdim, bozmasın ama. O zaman bunu yapma vakti. Lan bekle. Bozuldu gece. Ne oluyor? Allah Allah lan. Abi. Ne oldu? Az önce ne oldu? Oğlum cidden evlerle kayıyormuşum lan. Oğlum ev gidiyor, benim evde kaymam lazımdı ama ev benden kaçtı. Oğlum adam yıkıldı ya. Kanka pardon. Kanka hayır, o ev benim. Oh! Allah seni kurtar. Abim, abim. Abi, abi. Hayır, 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 hayır. Hayır. Hayır, hayır. Yeter ya. Gideyim, tamam tamam, ne koşuyorum? Hadi bakalım gidiyoruz. Allah. Ay. Oh, bir acıdı. Üf. Sonunda ölmedim. Neyse şimdi hocam. Lan kafam uçtu. Kafam kafam. Kafam orada. Allah, o ev çok güzel. Bekle, yetişmeliyim eve. Dur yine yaşayacağım. Bu annesinin değil mi? Hah, şu eve gideceğim. Şu eve koş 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 koş. Aa, kardeş bu. Bak bekle bak. Bunda hiçbir şey olmayacak bak, eminim. Aa, gitti ya.
Aa, oğlum bir evle kayamadık. Bir aha girdim. Neyse ben çıkayım. Hop. Duvarların içinden geçme özelliğimiz var bu oyunda. Aha, lüks ev geldi. Bir dakika, lüks ev. Hemen binelim. Aa, ben burada kendimi izleyeceğim. Şimdi YouTube açalım. Lan YouTube. Oğlum bekle. Netflix. Yani şu anda like ya böyle bir oyun yapmak kimin aklına gelir? Abi bakalım bir yerle kayıyoruz valla. Anam. Anam çok garip. Lan biz niye koltuğa oturduk? Öleceğiz şimdi koltukta. Oğlum ev gitti. Biz git. Ne oluyor ya? Allah, keşke zıplamasaydım. Bir zıplayıp uçuyor mu? Oy, oni noni o. Oni noni no. Hop tek yedik. Abi hadi. Abi toplar. Yeter lan. Hop.
Ne oluyor ya?
Şey bir şey yok anne. Bak bu eve çok güveniyorum. Ev mi bilmiyorum ama kendisi yok oldu. Bence bu direkt yok olacak. Ama bak şu koltuklara sakın oturmayın, uçuyorsunuz. Gidelim. Gidelim hadi ya, hazırım. Gitmiyor, o kadar kötü ki. Gitmiyor. Ha gitsene. Alo, neyse ben o eve oturacağım. Allah gidiyor. Hayır, hayır benim binmem lazım. Hayır. Alabildim. Ama bu da değil. Heh, tamamdır bak kazanıyoruz. Kazanıyoruz yani. Bakalım yolun sonuna kadar gidecek miyiz? Aşağı düşmezsek gideriz aslında. Hadi bakalım. Oğlum oyundaki en iyi kişinin kazanması 4. Çok kazanmış. Oğlum hadi bakalım. Şu anda iyiyiz. Döne döne gidiyoruz. Şöyle dönmeye devam. Döne döne. Kazanırım lan bu videoda bari. Bir kazan. Bir tane kazanma. Lan ne oluyor? Rampalar bitti. Lampa. Lampa. Rampalar bitti abi. Bak ben bu eve güveniyorum. Zıpladık. Uçuyoruz şu anda. Evet arkadaşlar uçuyoruz. Ben Türk. <laughs> Evet o. Hop. Uçuyoruz. Bitti mi yoksa? Bitti mi? Bekle. Oğlum bak ben bu arada Bak ben bu eve güveniyorum demiştim. Bitirdik lan. Adamdır. Adamsın ev. Şunları toplarım. Puah, 5. Bunlar ne işe yarıyor? Bu daha yüksek zıplamamızı, bu hızlanmamızı. Bayağı hızlanıyoruz. Oo. Bir de şununla kayacağım. Aa, lan gözümün önünden gitti. Hayır. Ah. Geliyorum dur. O gözümün önünden gidemez. Aa, kafam. Nerede? Ah orada. Hayır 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 sık sık sık. Au. Dur ben babaannemin evine bineceğim. Allah. Bu ev 3 kişilik. Aa dur. Bir yere oturmalıyım. Acil. Otur. Oturamadım. Otur. Otur ne oluyor? Ne oluyor lan? Lan oturmuşum lan. Bu ne biçim bir oturma? Öldük. Galiba. Lan müzik geldi, ne oluyor? Neyse videoyu. O evle kayacağım. O evle. O evle. Lan yine düştüm ya ben sakat mıyım? Niye düşüyorum hep? Allah. Giremedim. Giremedim. Hayır. Hayır. Hayır lan dur. Lan lan lan. Oh. Bak o. <laughs> Sandalye gidiyordu. Oğlum dur. Tek istedim şurada. Şurada videoyu bitirmek. Koş. Koş arkadaşlar, videoyu bitirmeniz için abone olun ve like atın. Yani izliyorsanız da bu linkten çıkabilirsiniz videoyu beğenmediyseniz. Lan dur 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 dur. Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Sağ.